DORELİFE sitesi 1+1 kiralık veya satılık dairemize giriş yapıyoruz. Evet. DORELİFE sitesi 1+1 dairemiz. Cephesi aynen bu şekilde. Kiralık dairemiz masrafsız, tertemiz. Hiçbir eksiği yok. Ocak, fırın, aspiratör ve bulaşık makinesi mevcut. <clears throat> Dairemiz bu şekilde. Çok güzel, çok temiz bir daire. Cephesi de böyle. Gördüğünüz gibi. Tamamen havuz cephe değil. Dairemizin banyosu, duşakabini bu şekilde. Satılık veya kiralık dairemiz ufak bir vestiyeri mevcut. DORELİFE sitesinde açık ve kapalı havuz vardır. Çocuk parkı, spor salonu, yarı olimpik havuz, kapalı açık otopark ve misafir otoparkı vardır. Görüntülü telefon vardır. Dairemiz temiz ve boyalı teslim edilecek. Temiz ve boyalı teslim alınır. Bu dairelerimizde fiber internet altyapısı vardır. Merkezi uydu sistemi mevcuttur. E blokta bulunan bu dairemiz satılık veya kiralık bu dairemizin kira getirisi gayet güzeldir. Kiraya da verebiliriz. İşte ışık olmadığı için gösteremiyorum. Böyle bir duşakabini mevcut. Çamaşır makinesi buraya kuruluyor. Termosifon, sıvı ısıtıcısı var. Detayları almak ve daireyi görmek için bizleri arayabilirsiniz.